Arkadaşlar merhaba. Bugün size sistemlerden bahsedeceğim. İnsan vücudu bildiğiniz gibi birçok sistemden meydana gelmekte. İlk olarak hareket sistemi yani sistema lokomotorium'dan bahsedeceğim. E, Sistema lokomotorium insan vücuduna şeklini veren ve hareket edebilmesini sağlayan üç ana unsurdan oluşur. Bunlardan birincisi sistema skeletale yani kemik iskelettir. E, ikincisi ise e, sistema artikülare yani eklem e, sistemidir. Üçüncü de sistema muskulare yani kas sistemidir. Sistema skeletale gelecek olursak insan vücudu toplam iki yüz altı tane kemikten meydana gelmekte. Ve biz bu iskeleti iki kısımda inceliyoruz. Birincisi aksiyel iskelet. Aksiyel iskelet kranyum yani kafa kemikleri, toraks yani göğüs kafesi ve kolumna vertebralis yani omurgadan oluşmaktadır. Apendiküler iskelet ise üst ve alt ekstremitedeki kemiklerden meydana gelmektedir. Sistema artikülare, e, artikülare eklem anlamına gelmektedir. E, eklem de e, kemiklerin birleşim noktasına verilen isimdir. Biz e, eklemleri vücutta iki kısımda inceliyoruz. Birincisi aksiyel iskelet eklemleri, ikincisi de apendiküler iskelet eklemleri. Sistema lokomotoriumda yani hareket sisteminde hareketin aktif unsuru kaslardır. Hareketin pasif unsurları ise eklemler ve kemiklerdir. Sistema kardiyovaskülere yani dolaşım sistemi. E, kalp damar sistemi olarak bildiğimiz bu sistem e, sindirim işlemi sonucunda kana geçen besinler ile e, solunumda kana geçen oksijeni hücrelere taşıyan, e, hücrelerin yaşamsal faaliyetleri sonucunda oluşan karbondioksiti akciğerlere, zararlı ve atık maddeleri böbreklere taşıyan sisteme dolaşım sistemi denilir. E, dolaşım sistemi kalp ve damarlardan oluşmaktadır. E, bakın kalp anatomik olarak kor olarak adlandırılmakta. Burada en büyük atar damarımız aort görülüyor. Sistemini iki bölümde inceleyeceğiz. Bir küçük dolaşım, bir de büyük dolaşım diye. E, küçük dolaşım dediğimiz e, dolaşım ise sağ karıncık yani sağ ventrikülden kirli kanın e, akciğerlere pompalanması ve akciğerlerde temizlenmiş olan kanın sol kulakçık yani sol atriuma gelmesi durumudur. Ventrikülünden e, ana atar damar ile en büyük ana atar damar aort ile vücuda tüm kan yani temizlenmiş ve gelmiş olan kan pompalanır ve pompalanan bu kan e, dokulara, hücrelere gittikten sonra e, sağ tarafta, vücudun sağ tarafında üst ve alt ana toplar damar tarafından sağ atriuma yani sağ kulakçığa tekrar gelir. Bu olaya büyük dolaşım denilir.
Kalbin vücuttaki konumuna bakacak olursak orta hattın solunda kalmakta, iki akciğer arasında göğüs boşluğunun içinde ve iman tahtası yani sternum dediğimiz kemiğin arkasında bulunmakta. Kalbin konumu iki bölü üçü sol tarafta, bir bölü üçü sağ tarafta konumlanacak şekilde durmaktadır. Sistema lenfatika yani lenfatik sistem. Lenfatik sistem bir drenaj sistemidir. Doku ve hücreler arası sıvı lenfatik sistem sayesinde e, lenf damarları, lenf nodülleri ile birlikte e, bu yolla drene edilir ve venöz dolaşıma, bakın burada görülüyor, venöz dolaşıma aktarılır. Lenfatik sistem immün sistemin bir parçasıdır. E, lenfosit ve antikor üretimi ile vücudun savunma mekanizmasında etkili olur. Dalak ve böbrekler kanı süzerken lenf nodülleri lenfayı süzme görevini yürüterek mikroorganizma ve diğer yabancı maddelerin temizlenmesini sağlarlar. Sistema respiratoria yani solunum sistemi ile devam ediyoruz. Solunum sisteminin esas görevi dokular için gerekli oksijeni almak ve vücut metabolizması sonucu açığa çıkan karbondioksiti atmaktır. Solunum inspirasyon yani nefes alma ve ekspirasyon yani nefes verme olarak iki aşamadan meydana gelmektedir. Sağlıklı bir erişkin dakikada on altı yirmi arasında solunum yapmaktadır. Solunum yollarını ilk olarak nazus yani burun oluşturmakta. Ardından gırtlak, devamında e, soluk borusu yani trakea ve trakeanın ardından bronşlar ve bronş ağacı görülmekte bu yapıda. Bunlar akciğerin içine girmektedir. E, akciğerde tabii ki e, pulmones olarak adlandırılır ve sağ akciğer üç lobdan, sol akciğer ise iki lobdan oluşmaktadır. Sistema digestorium yani sindirim sistemi. Vücut gereksinim duyduğu enerjiyi besin maddeleri ile sağlar. Besin maddeleri vücuda sindirim sistemi yolu ile girer ve sindirilir. Sindirim sisteminin kısımlarını inceleyecek olursak ağız yani oris, farinks yani yutak, özefagus yani yemek borusu, gaster yani mide, intestinum tenue yani ince bağırsaklar, intestinum crassum yani kalın bağırsak, karaciğer yani hepar, vesica biliaris yani safra kesesi ve pankreas. Sistema ürinaria yani üriner sistem. Üriner sistem rennes yani böbrekler, üreter, vesica urinaria yani mesane ve üretradan oluşur.
Böbrekler genel olarak kan dolaşımındaki atıkları süzer ve idrar üretir. Bu idrar üreter ile mesaneye iletilir. Mesane yani vezika ürinaria idrarın deposundan sorumludur ve üretra ise mesanenin boşaltılıp e, idrarın vücudun dışına atılmasını sağlayan kısımdır. Sistema genitalia yani üreme sistemi. İnsan üremesini sağlayan anatomik yapıların bütününe sistema genitalia yani genital ve üreme sistemi adı verilmektedir. Bu yapılar kadında ve erkekte farklılıklar göstermektedir. Sistema genitalia masculina yani erkek genital sistemi. Erkek genital sistemi testis, skrotum, penis, ductus deferens gibi iç ve dış anatomik yapılardan oluşmaktadır. Sistema genitalia feminina dediğimizde kadın genital sistemini anlayacağız. Kadın genital sistemi vagina, uterus, ovarium, tuba uterina gibi yapılardan oluşmaktadır. Sistema nervosum yani sinir sistemi ile devam ediyoruz. Kabaca tüm sistemlerin fonksiyonlarını kontrol ve koordine eden sisteme denilir. Baktığımız zaman sinir sistemini iki kısımda inceleyeceğiz. Bunlar sistema nervosum centrale yani merkezi sinir sistemi, sistema nervosum periferale yani periferik sinir sistemi olarak inceleyeceğiz. Sistema nervosum centrale'yi de iki kısma ayırıyoruz. Ensefalon yani beyin, beyincik ve beyin sapından oluşan kısım diyebiliriz buraya. Ve diğer kısım ise medulla spinalis yani Türkçe omurilik olarak geçecek. Bakın burada ve burada gayet güzel bir şekilde görünmekte. Sistema nervosum periferale. İki kısımda inceleniyor. Nervi craniales yani kraniyal sinirler, nervi spinales yani spinal sinirler. Kraniyal sinirleri buradan baktığımız zaman bir beyin sapını görüyoruz. Bu beyin sapının büyütülmüş bir maketi var. Birinci ve ikinci kraniyal sinir hariç e, tamamı beyin sapından çıkmış vaziyette ve burada görülmekte. Spinal sinirler ise omurilikten yani medulla spinalis'ten ayrılırlar. Baktığınız zaman burada spinal sinirler görülmekte. Sistema endokrina yani endokrin sistem. Vücudun normal bir şekilde büyümesi, gelişmesi, üremesi, beslenmesi, maddelerin hücreler tarafından kullanımı, iç dış ortam uyumu, tuz ve sıvı dengesi gibi durumlar e, sinir sistemi ve endokrin sistem ile birlikte kontrol edilir. Biliyorsunuz e, sinir sistemi bu kontrolü sinirler ile, endokrin sistem ise hormonlar ile kontrol eder. E, endokrin sistem organları e, hormonu direkt kana salgılar ve kanda bulunan bu hormonlar hedef hücreye gider ve orada aktivasyonunu gerçekleştirir. Baktığınızda burada endokrin sistemi oluşturan yapılar görülmekte.
Bir numarayla görülen corpus pineale yani epifiz bezi. İki numarayla görülen e, glandula hypophysialis yani hipofiz bezi. üç numarayla görmüş olduğumuz burada glandula tiroidea yani tiroid bezi. dört numarayla görülen glandula paratiroidea. beş numarayla gördüğümüz kalbin hemen üzerinde bulunan timus yani timus bezi. altı numarayla görülen burada e, böbrek üstü bezimiz yani glandula suprarenales. yedi numarayla görülen burada e, Langerhans adacıkları pankreasın üzerinde görülmekte. E, sekiz numarada burada görülen ovaryum ve dokuz numarayla görülen testisler. Tabii ki ovaryum kadınlarda, testisler ise erkeklerde görülmekte. Duyu organları yani organa sensium'la devam ediyoruz. İnsanın çevresinde ve iç dünyasında meydana gelen olayların algılanması ve bunların belirli yollar ile merkezi sinir sistemindeki merkezlere taşınması ve değerlendirilmesi için bulunan özel organlardır. Beş kısımda inceleyeceğiz. İlk olarak görme organı yani organum visus. İkinci olarak işitme ve denge organı organum vestibulocochlearis. Üçüncü tat organı yani organum gustatorium veya gustus. Dördüncü olarak burada açtığımızda da sinirini göreceğimiz koku organı yani organum olfactorium. Beşinci olarak da dokunma organı yani organum tactus.